Gözlerini Osmanlı İmparatorluğu'nun görkemli sarayında açtığını hayal et.
Sen artık bir şehzadesin. Altın işlemelerle süslü beşiğinde yatarken etrafını hizmetkarlar, lalalar ve saray ağaları sarmış durumda. Valide Sultan, yani annen, senin doğumunla sarayda nüfuz kazanıyor. Çünkü Osmanlı'da bir şehzadenin doğumu sadece bir bebeğin dünyaya gelişi değil, aynı zamanda bir hanedanın devamı demektir. Henüz birkaç yaşına girmeden sana özel hocalar atanır. Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenir, Arapça ve Farsça dersleri almaya başlarsın. Matematik, astronomi ve tarih derslerinde aklın açılır, Osmanlı'nın büyüklüğünü daha çocuk yaşta anlamaya başlarsın. Ama eğitimin sadece kitaplarla sınırlı değildir. Aynı zamanda güzel konuşmayı, devlet adamlığına yakışır tavır ve nezaketi de öğrenmek zorundasındır. Şehzadelik sadece zihinle değil, bedenle de güçlü olmayı gerektirir. Bu yüzden günün büyük kısmında ata biner, kılıç talimleri yapar, yay gerersin. Okçulukta nişan almayı, cirit atmayı öğrenirsin. Çünkü Osmanlı'nın gelecekteki padişahı yalnızca ilimle değil, aynı zamanda savaş meydanında da ordusuna önderlik etmelidir ve her an sana şu cümle hatırlatılır: Bir gün ya devlet başa geçecek ya da kader seni farklı bir sona sürükleyecek. Büyüdükçe devlet işlerine dair merakın artar. Babandan veya vezirlerden gizlice Divan-ı Hümayun toplantılarını izlersin. Orada alınan kararları, devletin işleyişini, vezirlerin tartışmalarını görürsün. Henüz konuşma hakkın olmasa da Osmanlı tahtının ne kadar ağır bir sorumluluk olduğunu çocuk yaşta idrak edersin. Şehzade olduğun için saray bahçesinde hapsedilmiş bir hayatın yoktur. Zaman zaman baban padişahla ava çıkar, şahinler ve tazılar eşliğinde Osmanlı topraklarının doğasını keşfedersin. Bu avlar sana hem savaş becerilerini geliştirir hem de halkın yaşamını gözlemleme fırsatı verir. Çünkü Osmanlı'da padişah halktan kopuk olamaz. Sen de bir gün onların dertlerine çare olmak için hazırlanıyorsundur. Gençliğin ilerledikçe artık gerçek bir imtihan başlar. Osmanlı'da her şehzade bir sancak beyliği görevine gönderilir. Sana verilen sancak aslında senin küçük bir padişah gibi yöneteceğin bir şehirdir. Orada vergi toplar, halkın şikayetlerini dinler, küçük bir divan kurar, askerleri denetlersin. Bu görev gelecekte Osmanlı tahtına hazır olup olmadığını gösterecek en büyük sınavdır. Fakat unutma, sen sadece tek bir şehzade değilsin. Diğer kardeşlerin de senin gibi eğitim alıyor, sancaklarda yetişiyor. Bu da demektir ki her biri taht için senin rakibindir. Osmanlı tarihinde kardeşler arasındaki mücadele çoğu zaman kanla sonuçlanmıştır.
Bu nedenle her şehzade geleceğini düşünürken içinde sürekli bir korku taşır. Ya kazanırsam, ya kaybedersem.
Yıllar geçtikçe kaderin seni büyük bir yol ayrımına getirir. Belki kardeşlerini geride bırakıp Osmanlı tahtına çıkarsın. Başına sorguçlu kavuk takılır, cihanın padişahı olursun ya da kader seni sürgüne, belki de idama sürükler. Çünkü Osmanlı'da şehzade olmak bir yandan ihtişam ve güç, diğer yandan ölüm kadar yakın bir tehlikedir. Ve işte şimdi sana soruyorum. Eğer Osmanlı'da bir şehzade olarak doğsaydın, senin yolun hangi sona çıkarırdı? Bir cihan padişahı mı olurdun, yoksa tarihin gölgesinde unutulan bir isim mi?